Kürşat ben çok güçlüyüm.
Vur bakalım. Aa!
Yavaş öldüm.
I'll be your platinum, I'll be your silver, I'll be your gold, as long as you love.
Mehmet bak çok güçlüyüm.
Bir bitmediniz lan.
It's like a best friend, but it's the one person in the world who knows you better than anyone else. And no matter what happens, you'll always love them.
Doğanay bak ben çok güçlüyüm.
Vur bakayım. Aa, çok acıdı.
Özür dilerim.
Deli.
Como la clase de twerk.
Berke baksana balık yaptım.
Olmamış yare. Ben de sana ahtapot yapacağım şimdi bak. Bak şimdi bir tane ahtapot yapacağım. Bir saniye dur bir ya, yapamadım of ya. Bozuldu ya.
Bu çocuk Amerikalı olsaydı beğenirdin değil mi? Yok. Bu çocuk yabancı olsaydı beğenirdin değil mi? Hayır. Ama bu çocuk Türk. Bunlar da Türk kası. Ben...
Yeter lan! Yeter. Neymiş? Giresunluymuş. Neymiş? Türkmüş. O Türk çocuğu da bir şey mi? Ben Niğdeliyim. Bunlar da Niğdeli kası.
Oha çok iyi.
Aa.
Lan bakamam, let's go. Rakama değil lan adama feedback. Pero'da girince yanıyor beatler. Beni de deyince seviyor kitlem. Dallama bura.
Başlattım şu an, bir dakika.
Geç.
Oğlum hayırdır lan o tesbih ne?
Sana ne lan?
He şaşırma lan, yakışıyor mu?
Oğlum hayırdır lan
Tesbih olmuş 1 milyon oğlum.
Ya sana sen kimsin oğlum?
Ver lan o tesbihi.
Ya ne yapıyorsun ya?
Şaşırma ha.
Bak.
Al hadi al.
Oğlum hayırdır?
Oğlum şaşırma lan.
Falan filan yapıyordun.
Oğlum ayık ol ha.
Oğlum bak seni var ya tesbihimle doğrarım.
Oğlum ver lan o tesbihi.
Oğlum ne
Ver.
Ya ne yapıyorsun ya? Kur'an çarpsın.
Kaç?
Ya.
Abi korona ne böyle ya? Eskiden böyle miydi korona yok yani? Eskiden böyle miydi?
Şimdiki aşklar ben seni ben de seni diye başlayıp ben senin ben de senin diye bitiyor. Hayırlı işler.
Kaç gündür şu keşfette geziyorum. Gri eşofman, gri eşofman. Giydim lan gri eşofman. Ne var bunun içinde? Gri eşofman deyip. O ne lan? Ha. Ha şey. Ha.
Açılın mekanın sahibi geldi. En tatlı sen şahanesin. Güzelliğiyle can yakıyor. Mekanımın sahibi geldi.
Tek dayanağım elim ayağım, kimseden kimseye fayda yok. Lafa gelince eş dost çok, icraate gelince tık yok. İşte burası TikTok.
Bugün de el aleme dert olmuşuz.
Aha geliyor kodumun delisi.
Kimsin lan sen? Gitti. Evet.
Whenever you tell me I'm pretty, that's when the hunger really hits me.
Hey boy, I really wanna see if you can go downtown with a girl like me.
I'm a savage, classy, bougie, ratchet, sassy, moody.
Balonların içi boş ama zirvedeler ve balonlar bize bir şey daha öğretiyor. İçi boş şeyler de zirveye yükselebiliyor. Sizin gibi.
<laughs> Ya utandırıyorsun beni.
Ceren ne yapıyorsun sen?
Anne yeni sevgilim.
Aa kızım sen delirdin mi?
Aşkım bir dakika dur. Ne?
Ah.
Aşkım.
Bunlar bize yemek yapıyor. Bunlar bize yemek yapıyor. Aferin. Çalışın.
Yani bunlar değil, sadece Buse ve Emma.
Herkes nasibini yiyecekse sizin ne yiyeceğiniz belli o zaman.
Deme lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama featler. Fero'da girince yanıyor beatler. Beni
Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık olmaz, bitti bu bahtım kara. Cibran'ın yalısına vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze.
Aşkım bırak kendini.
Tutacaksın değil mi?
Güvenmiyor musun sen bana?
Yok, güveniyorum da.
Hadi. Kural 1. Asla kimseye güvenme.
Zekaların konuşacağı bir yarışma geliyor hazırsanız. Elendin. Pardon?
Sıkılıyorum. Evde oturmaktan çok sıkılıyorum. Yapacak hiçbir şey bulamamaktan çok sıkılıyorum. Netflix'te o kadar şey izledim ki dizi ya da film bulamıyorum. İzlediğim şeyleri tekrar tekrar izlemekten gerçekten çok sıkıldım. Hani evde o kadar fazla oturuyorum ki resmen koronayı evde oluşturuyorum.
Yek, du, se, çar. Gomele, ele, gomele, ele, malam var kır, vay vay, çaydan tele.
Kimin dengi neyin dengi, kimin rengi ne rengi bilmem ama bildiğim tek bir şey var. Senin rengin kahverengi. Kimin ne olduğu belli de kime ne olacağı belli değil.
Kahpe seni!
Ya kanka kıza nasıl açılacağım ya? Çok seviyorum.
Kanka en büyük aşklar kavgayla başlar.
Yemin et. Dur lan geliyorum. Oo hoş geldin. Melike iyi misin? Ya iyi misin? Yatak.
As long as you
Toplanıp nereye gidiyorsunuz gözümden düşerek? Kimseler bir el uzatmaz mı şimdi yere düşene? Gelmiyorsun niye? Duymuyorsun niye?
İşte geliyor. Yo. Sütüm annemden, büyümesi benden. Bu süt bir harika dostum. Çok güçlüyüz. Annesi.
Direkt sallanarak trap geriye dön bak hemen lan bakamam. Let's go. Rakama değil lan adama feat ve Fero.
Kurtulsam biri alsa getirse seni bana, yürürüm yolları hevesim yok. Orta yolda hala bugünüm zorla.